Şimdi köyün hangisi olduğunu bilemiyorum ama
Urfa'nın bir köyünden dedin.
Urfa'nın bir Sünni köyünden aynı köyü olduğu gibi getirmiş, İsaköyü'ne köy olarak yerleştirmişler.
Hı. Hı.
Şey, Arguvan'ı Sünnileştirsin diye. Fakat Arguvan onları Alevileştirmiş.
Tabii Osmanlı yapıyor bunu.
He, Osmanlı yapıyor ama gücü yetmiyor.
Hı hı.
E, Eski köyünde şimdi birçok dedeler var. Mesela Bektaş'ta dedel var. Benim bildiğim. Dedeler birkaç dede var Eski köyünde.
Yani o Alevileşen Sünniler dede olmuşlar sonra.
Ya bir de dede olmuşlar, padişahtan ruhsat mı ferman mı neyse onu da almışlar. Ne?
Mıneyik de var dedin, birçok dede. Bir de Narmikan'da, Narmikan Sünnidir.
E, bu ne? E, Narmikan Sünni bak, Arguvan'a bağlı Sünnidir.
Arguvan'a bağlı mı? Hı?
Gürgüşler mezrası var. Gürgüşler dede. Narmikan'ın Gürgüşleri. Beş hatta şimdi belki yok ama o zaman on ev vardı. Benim zamanımda on ev vardı. On evden üç dört tane dede çıkıyordu.
Nerelere gidip dedelik yapıyorlar?
Ee, Erzincan, Tunceli, Pülümür.
Oralara gidiyorlar. Sünni olan dedeler.
Buraya gidip geldiklerini bana anlattı. Evet.
Hı.
Pülümür'ün falan yerinde şeylerimiz, taliplerimiz var dedi. Bana anlattı. Dedeliği de biliyor. Yani de, aynı dedeliğe uygun hareket ediyor. Öyle.
Kendi biliyor mu aslının Sünni olduğunu? Sonradan Alevi'ye döndüğünü, dede olduğunu?
Yok, yok değil ki biz işte dededen babadan gördük Aleviyik. Yani beş vakit namazını da kılıyor ama cemli cemaatinde yapıyor.
Ha. Hmm. Acaba yani o şöyle mi düşünüyor? Aleviler de namaz kılmalı.
He.
Ona inanarak hepsini, peki şeyde Muharrem'de de oruç tutup Ramazan'da da oruç tutuyor mu acaba?
Tamam.
Hepsini yapıyor.
Hepsini yapıyor.
Hmm.
Hepsini yapıyor.